Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 2015 yılında yapımına başlanan ve 2017 senesinde bitmesi planlanan Olimpik Yüzme Havuzu'na dair açıklamada bulundu. 2015 yılında Spor Bakan Yardımcısı Metin Yılmaz'ın da katkılarıyla Karaçayır'da yapımına başlanan Olimpik Yüzme Havuzu'nun ihale şartnamesi gereği 2017 yılında teslim edilmesi gerekiyordu. Fakat ihaleye alan firma ihale feshi için bakanlığa müracaat edince kaba inşaatı neredeyse bitmek üzere olan Olimpik Yüzme Havuzu inşaatı tamamen durdu. Köroğlu Park'ta bir araya geldiği basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Başkan Tanju Özcan, Karaçayır'da geçmiş yıllarda yapımına başlanan fakat bitirilemeyen kapalı yüzme havuzu ile ilgili bize tahsis etsinler, havuzu yapalım dedi.
Ha bak aşağıda da bir havuz var Karaçayır'da. Karaçayır'da bir havuz var. O da yıllardır atıl durumda, çürümeye terk edilmiş. Kamunun parası var orada da. Ya orayı yapamayacaksanız orayı da bize devredin. Biz yaparız. Yani 65 milyonluk pis su arıtmayı yapan, 20 milyonluk Karadere'yi yapan, 20 küsür milyona orman binasını yapan bir belediye birkaç milyon daha para harcayıp havuzu da yapıp halkın hizmetine sunar. Tahsis etsinler bize. Teklifim bu arkadaşlar.